Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve qaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Peygamber Efendimiz peygamberliğini ilan ettiği ilk günden Mekkeliler Peygamber Efendimiz'e düşman oldular. Çünkü Peygamber Efendimiz onların putlarının yanlış olduğunu, batıl olduğunu, geçersiz olduğunu dile getiriyordu. Bu iş böyledir. Yanlış olsa da siz birinin mukaddes saydığı bir şeye karşı çıkarsanız her zaman tepki alırsınız, tepki görürsünüz. Peygamber Efendimiz de bu şekil tepkiyle karşılandı, karşılaştı e, ister istemez. Ama yoluna idame etti. E, o zaman Peygamber Efendimizin en büyük savunucuları Hazreti Ebu Talip'ti. Hazreti Ali'nin babası Hazreti Ebu Talip'ti. Hazreti Ebu Talip Mekke'nin reisiydi. Güçlü bir nüfusu vardı. Maddi olarak zayıftı ama gel gör ki güçlü bir nüfusu vardı. Ee, bir hakimiyeti vardı, bir ağırlığı vardı. Herkes Ebu Talip'e saygı duyuyordu. Ayrıca Hazreti Hatice'nin de zenginliğini Peygamber Efendimiz kullanmıştı. Ama e, Peygamber Efendimiz peygamber olduktan on yıl sonra bu iki tane büyük savunucusunu kaybetti. E, Bi'setin, yani Peygamber Efendimizin peygamberliğinin onuncu yılında Bi'set denilir. Peygamber Efendimizin peygamberliğe seçildiği güne Bi'set denilir. Bi'setin onuncu yılında kısa aralıklarla ilk önce Hazreti Ebu Talip'i, daha sonra da hanımı Hazreti Hatice'yi Peygamber Efendimiz kaybetti. Artık e, Mekkelilerin biraz daha önü açılmıştı. Ebu Talip öldükten sonra Peygamberimizin ciddi ciddi üzerine geldiler.
Ve Peygamber Efendimiz artık çok zor duruma kalmıştı. Ve Peygamber Efendimiz'i öldürme planları kurdular. Dediler bu peygamberi e, ya e, hapsedeceğiz e, veyahut da sürgün edeceğiz, Mekke'den uzaklaştıracağız veyahut da ki onu öldüreceğiz. Başka da yolu yok. Darun Nüdve denilen bir yer vardır Mekke'de. Mekke reisleri, ileri gelenleri orada toplanır, e, önemli kararları alırlardı. Darun Nüdve, e, yani kararların alındığı ev anlamına gelir, böyle diyelim. Oturdu orada Mekke'nin ileri gelenleri sohbet ettiler. Biz bu Muhammed'i ne yapacağız? Bu peygamberi ne yapacağız? Kimi dedi ki bunu biz hapse atalım. Buna karşı çıkıldı. Dedi eğer hapse atarsak Haşimoğulları bir şekil ayaklarını bunu hapisten çıkartacaktır. E dedi o zaman bunu sürelim. Bazıları da dedi ki bu bir kişiyi Mekke'den sürmek bizim için utanç kaynağıdır. Bu bir. İkincisi bu gittiği yerde de insanları etrafına toplayıp bu defa bir güç elde edip Mekke'ye geri dönebilir bir orduyla. O zaman dedi ne yapalım? <clears throat> Şeytan insan kılığına girdi. Yaşlı bir adam şekline girdi, kılığına girdi. Ve geldi onlara dedi ki onu öldürün. Peki dediler nasıl öldüreceğiz? Yani kim öldürse Haşimoğulları onunla kan davası güder ve büyük kan dökülür. Şeytan onlara dedi ki her aileden bir kişi, bir yiğit, bir pehlivan e, seçin, herkes bir anda saldırsın. kırk kişi örneğin. Ve herkesin kılınç darbesi peygamberin üzerinde olsun ki kim, peygamber de bu kırk aileyle mücadele edemez peygamberin ailesi. Dolayısıyla da e, kan davası peşine de düşemez. Toplanırsınız, kan parasını verirsiniz, bu iş kapanır. Şeytanın e, fikri onların akıllarına yattı dediler. Bu kimdi bize fikir verdi acaba bu yaşlı adam? Onun şeytan olduğunu tabi bilmiyorlardı. Şeytan fikrini söyledi, orayı terk etti, gitti. Ve karar aldılar, peygamber öldürülecektir. Ciddi bir karardı. Bunu Allah melek, meleği vasıtasıyla peygambere bildirdi. Peygamber, bu gece sana suikast düzenlenecek. Artık Mekke'yi terk etme zamanın geldi.
Ama yerine Ali'yi bırak ki e, senin gittiğin belli olmasın. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali'yi çağırdı yanına. Dedi ki Ali, e, ben bu gece hicret edeceğim, bu gece gideceğim. Benim yatağımda birinin yatması lazım. Yatağıma e, uzanması lazım. Bu gece bana suikast düzenlenecek. Yani tehlikeli bir durum. Peygamber Efendimizin yatağında kim yatsa onun hayat tehlikesi var. Kesinlikle. Ee, Hazreti Ali de bunu kabul etti. Dedi ya Resulallah, eğer benim o yatakta yatmamla İslam dini ilerleyecekse, senin canın kurtulacaksa başla gözle kabul ediyorum ben bunu. Ee, bu olay hakkında ayet inmiştir. Bakara suresinin yüz ikinci ayeti ve minen nasi men yeşri nefsehu ibtigâe merzatillah vallahu raufun bil ibad. Ayetin manası şudur diyor. İnsanlar içinde Allah'ın rızasını kazanmak için canını feda eden insanlar vardır. Ve Allah onlardan razıdır. Allah kullarına, ibadet edenlerine, yani bu şekil kendilerini feda edenlere rauftur. Bu ayet Hazreti Ali için inmiştir. Kur'an'dadır. Bakara suresinin iki yüz yedinci ayetidir. Gece oldu. Peygamber Efendimiz <clears throat> yatağını Hazreti Ali'ye terk etti. Hazreti Ali de Peygamber Efendimizin o yeşil örtüsü vardı. Onu örttü üzerine. Artık yatakta uyudu. Ve Peygamber Efendimiz de Mekke'yi terk etti. Hicret etti gitti. Gecenin bir vaktiydi. Dediler saldıralım eve. Dediler ki bekleyelim bir sabah olsun. İlk günün ilk ışıklarının ağarmasıyla saldırırız. Öyle de yaptılar. Günün ilk ışıklarının çıkmasıyla eve saldırdılar. Ve örtüyü kaldırdılar. Bir baktılar ki Ali aleyhisselam orada yatıyor. Dediler peygamber nerededir? Hazreti Ali dedi ki siz onu bana mı teslim ettiniz, benden istiyorsunuz? Hazreti Ali'yi aldılar ve Mescid-ül Haram'a getirdiler. Yani Mekke'nin yanındaki o kapalı yere.
Mekke'nin etrafında bir yer vardır. Tevaf yapılan bir bölüm ve onun etrafı, o bölgeye harem deniliyor. Getirdiler oraya. Hazreti Ali'yi sorguya aldılar. Peygamber nerededir, nereye gitti? Ve Hazreti Ali de peygambere zaman kazandırdı. Onların sorularına böyle lastikli cevaplar verdi. Ee, onlar da baktılar ki Ali bunları oyalıyor. Artık Ali'yi serbest bıraktı, peygamberin peşine düştüler. Peygamber e, o kırk kişinin gözetiminde nasıl evden dışarıya çıktı? E, çünkü kırk kişi pusuya yatmıştı, peygamberi gözetliyordu. Evi gözetliyordu. Peygamber nasıl çıktı dışarıya? Yasin suresinde bir ayet vardır. Diyor biz onların önlerine ve arkalarına perdeler çekeriz ve onlar görmezler. La yubsirun. Ee, Peygamber bu ayeti okudu. Yerden bir avuç toprak aldı ve onların üzerine serpti. Ve onların hepsi ya uykuya geçtiler veyahut da adeta gözleri kapandı. Yani bakıyor ama peygamberi görmüyorlardı. Veyahut da uykuya düştüler, uyudular ve peygamber o arada evinden çıktı ve gitti. Ee, bu konuda farklı görüşler de vardır ama genel kabul gören görüş budur. Bu olay Hazreti Ali aleyhisselamın en büyük fedakarlığıdır. Bu olay ardına Allah e, Cebrail ile Mikail'i e, öyle diyelim ki yanına çağırdı ve dedi ki ben ikinizi kardeş yaptım. Cebrail ile Mikail'i. Ve dedi ki şimdi ben sizin ömrünüzün birini alıp diğerine vermek istiyorum. Şimdi siz kardeşsiniz. Kim ömrünü diğerine verecek? Ne Cebrail ne Mikail, hiçbiri ömrünü diğerine vermek istemedi. Allah buyurdu ki bakın inin yeryüzüne, Ali'nin yanına. Ben Ali ile peygamberi kardeş yaptım. Ve Ali ömrünü peygambere verdi. Yani Ali canını peygamberin yolunda feda etti. Cebrail ile Mikail indiler yeryüzüne. Hazreti Ali'nin yattığı yerde, o başının ucunda durdular. Ve Mikail, Cebrail şöyle sesleniyordu ki Behhin behhin ya Ali. Ey Ali, sana helal olsun ki Allah senin bu fedakarlığını gökyüzünde meleklere anlatıyor.
Meleklere örnek veriyor seni. Yani senin yaptığın bu fedakarlığı hiçbir melek yapamadı. Bizler dahi yapamadık. Sen bu kadar Allah katında değerlisin. Evet, Bakara suresinin iki yüz yedinci ayeti Hazreti Ali'nin bu fedakarlığı e, hakkında inmiştir. Hazreti Ali'nin peygamberin hicretinde böyle bir özelliği vardır. Hazreti Ali'yi peygamber niye kendisiyle götürmedi? Çünkü e, Peygamber Efendimizin yanında emanetler vardı. Müşrikler e, paralarını, değerli eşyalarını peygamberi düşman bilmelerine rağmen emin idi peygamber, emin adamdı. Getirip peygambere vermişlerdi. E, Hazreti Ali'ye e, dedi ki, Ali ben gidiyorum, bu emanetleri sahiplerine dağıtman lazım. Düşmanıdır hepsi peygamberin, emanetlerin sahibi ama peygamber emindir. Güvenilir kişidir yani. Dağıttı onlara. Kendi e, mal sahiplerine emanetleri dağıttı. İkinci olay, peygamber o gece bir e, kaçıştaydı, bir firardaydı. Tehlikeden çünkü kaçıyordu. Yanına kadınları alamazdı, yanına kimseyi alamazdı. Ve Peygamber Efendimizin e, geride bıraktığı insanlar vardı. Kızı Hazreti Fatıma vardı, Hazreti Ali'nin annesi vardı. Vesaire ailesinden kadınlar vardı. Onların bir şekil Mekke'den çıkıp peygamberin yanına gitmeleri gerekirdi. O gecede bir telaş ile e, kaçış olduğu için tehlikeliydi. Kadınlar o gece gidemezdi. Dolayısıyla Hazreti Ali'yi Mekke'de bıraktı ki kendisinden sonra Hazreti Ali de o kadınları alıp e, gelecek idi. Yani Mekke'yi terk edip artık Medine'ye gelecek idi. Öyle de oldu zaten. E, Peygamber hicret ettikten sonra o gecenin sabahı Hazreti Ali bir bir emanetleri sahiplerine ulaştırdı. Ve birkaç gün sonra da e, o bayanları, hanımları aldı ve Medine'ye doğru yola çıktı ve peygambere ulaştı. Hazreti Ali'nin Mekke'de kalma sebebi de buydu. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.